Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Yunus. Arkadaşlar bugün yeni bir etkinlik var. Aksesuar etkinliği, şöyle göstereyim. Alevli aksesuarlar. Karlı anlaşmanın alevlisi geldi. Bir de patronun özel yolcu biletinin alevlisi geldi. Bunları yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir turistik zafer yaptım. Şunu aldım. Art böyle oyuna giriş etkinliği olarak A'sı geldi bir de. Şöyle yapacağız. Burada da gördüğünüz gibi. Kırmızı yıldızda bunlar çıkıyor. Siyah A artı yıldızda da bunlar çıkıyor. A'da da bunlar, bunlar. İşte gördüğünüz gibi bunlar çıkıyor. Bugün arkadaşlar A artı, A artı kara yıldızı yapacağız. Ve inşallah patronun yolcu bileti çıkar alevlisi. Arkadaşlar bana normalli çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Şimdi onu bir deneyeceğiz. O çıkmazsa da şu şu hani plan bir şey ya. Neydi onun adı, unuttum. Şurada vardı. Nerede? Ya her neyse işte ya. Neyse onu çıkartmaya çalışacağız işte ikisinden birini. Bakalım çıkacak mı? Acaba hangisini yapsak? Neyse yapalım bunu, boşver. Şöyle hemen yükselt diyelim. Nerede o? Kara yıldız, evet burada. Bunu koy. Bunu koyma. Bunu koy, bunu koy. O kalsın. İki tane kalıyor. Dur neyse birkaç tane daha açacağız artık. Hadi be. Girmedi. Bu oldu. Bu da oldu. Tamam güzel. Şöyle aksesuar çek diyelim. yetmiş beşe bundan bir tane çekelim. Hiçbir şey çıkmadı. Ama yüz bin altın aldık. Şunu satalım. Nerede o? Şurada. E satsana. Heh, pardon. Bunu satalım. Başka şöyle bir yükselt. Kara yıldız burada. Hemen şunları koyalım. Olmayacak galiba ya bunlar. Çok para yiyor bir de. Hadi artık bir tane olsun ya. Heh, bir tane oldu Allah'a şükür. Ne çekeceğiz? Şöyle yirmilikten çekelim bakalım ne çıkacak. Abi niye hiçbir şey çıkmıyor ya?
Aha. S şeyi de oldu. Bunu bir açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Alevli bir şey çıksın ya. Vallahi çok güzel bir şey çıktı. İnanılmaz güzel. Şu parayı bir yedi level yapayım. Başka bir şey istemiyorum ya. Nerede birader bunlar? Şunu koyacağım. Olmayacak. Al işte. dört oldu. Aksesuar çek. Şundan çekelim bir tane daha. O S çıktı. Abi nasıl bok S'ler çıkıyor ya. Boktan boktan S'ler çıkıyor. Şunları koyacağım. Hadi ya bari bir tanesi olsun ya. Sen ol bari. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hadi. Yok arkadaşlar olmadı ya. Neyse bakalım daha çekeceğiz. Şundan da bir tane daha açalım da olmuyor. Ne satabiliriz? Neyse bir dakika satma. Yükselt. Şu kara yıldızı koyalım. Nasıl olsa bir dakika nerede o? Heh, bunu koyalım. Aynı değil mi lan onlar? Evet aynı. Of. Nerede o ya? Şunu koyalım. Nerede o? Bunu da bu değil pardon. Şunu koyalım. Oh, şükür. beş oldu. Şimdi bunu koyacağız. altı oldu. Aksesuar çek. Hadi abi ya bir A artı A artı lazım ya. Lütfen ya. A artı hadi ya. A artı çıkmıyor. A artı ya hadi A artı. Artı. Çok güzel be oldu. Artı. Çok güzel. A artımızı da aldık. Tamam diyelim. Şöyle hemen yükselt. Nerede? Heh, buna basıyoruz. Buna buna. Tamamdır. Şimdi birleştirebiliriz. Hemen şöyle bir dakika birleştir. Ne oldu lan? Allah Allah. Birleştir diyelim. İlk önce bunu koyacağız.
Heh, evet. İlk önce bunu, sonra bunu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah alevli patronun yolcu bileti gelir ya. En çok istediğim o. Ondan sonra hani üç bina dikip de ondan başlangıca gidiyorsun ya. Ondan sonra da onu istiyorum. Ama ilk önce patronun yolcu bileti alevlisi çıkar inşallah. Ve bastım. Oo, güzel. Güzel. Güzel çıktı. Gördüğünüz gibi güzel çıktı. Şöyle göstereyim. yüzde yirmi dört ihtimalle. Güzel çıktı ya. Ondan sonra arkadaşlar şöyle hediye gelmiş bana. Baştan çıkaran parfüm alevli deneme. Hep herkese gelmiş, gelmiştir zaten. Bunu da beşinci ayın on yedisine kadar kullanabiliyoruz. Kalıyor bizde hem. Kalıyor. Ama tabi bu ihtimaller düşük oluyor. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu etkinliği de yapalım istedim. Burada da gördüğünüz gibi A artı kırmızı yıldızlı bunlar. A artı kara yıldızlı onlar. A'larıyla onlar. Gördüğünüz gibi ekranda onlar çıkıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı da alta belirtirsiniz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.